Merhaba arkadaşlar, ben Sinerji Bilgisayar'dan Sezgin. Sinerji Bilgisayar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Asus tabanlı hazır sistemimize yakından bir bakış atacağız. Bu hazır sistemimizde kullandığımız işlemci modeli olarak Ryzen beş beş bin beş yüz tercih ettik. İşlemcimiz altı çekirdek on iki iş parçacığına sahiptir. on dokuz megabayt ön belleğe sahip bu işlemci turbo ile dört nokta iki gigahertz'e kadar hız destekleri sunuyor. Bu sistemimizin kalbinde yer alan anakart ise Asus Prime A beş yüz yirmi M E modeli oldu. Anakartımızın üzerinde ise iki adet dört bin altı yüz megahertz'e kadar destekli D D R dört RAM soketi bulunmaktadır. Bu anakartımızda kullandığımız RAM modeli ise Goodram I R D M Pro iki çarpı sekiz on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on sekiz değerlerine sahip RAM'ler oldu. Anakartımızın üzerinde bir adet M iki S S D yuvası bulunmaktadır. Bu M iki yuvası Gen üç desteği sağlar. Biz de M iki S S D olarak Goodram P X beş yüz beş yüz on iki gigabayt modelini tercih ettik. Bu modelimiz saniyede iki bin megabayt okuma hızları, bin altı yüz megabayt da yazma hızları sunuyor. Sistemimizin göz bebeği olan ekran kartımız ise Asus R T X dört bin altmış Dual Overclock modeli. Bu ekran kartımız sekiz gigabayt G D D R altı belleklerin yanı sıra yüz yirmi sekiz bit veri yolu sağlıyor. Ayrıca bu model dört bin serisi ekran kartları ile birlikte gelen D L S S üç sıfır teknolojisini destekliyor. Nvidia D L S S üç oyunlarda daha akıcı bir deneyim sunmayı amaçlayan bir teknolojidir. Ekran kartının tensör çekirdeklerini kullanarak yeni kareler oluşturan bu teknoloji oyun deneyimini bir üst seviyeye taşımaktadır. D L S S üçün sunduğu karelerle çok daha akıcı bir oyun deneyimi sunar ve kullandığı Reflex teknolojisi ile sistem gecikmesini minimuma indirir. Yeni GeForce R T X kırk serisi G P U'larla uyumlu olan D L S S üç teknolojisi tamamen yeni D L S S çerçeve üretimi ve Nvidia Reflex'i bir araya getirerek performansı dört kata kadar arttırır. otuzdan fazla oyunda desteklenen bu teknoloji her geçen gün gelişmeye ve desteklenen oyunlarının sayısını arttırmaya devam ediyor. Bu sistemimize ev sahipliği yapan kasa ise PowerBoost P otuz üç sıfır sekiz B modeli oldu. Kasamızla birlikte seksen Plus bronz yedi yüz elli watt güç kaynağı gelmekte. Ek olarak kasamızda dört adet yüz yirmi milimetre Rainbow Fan bulunmakta. Şimdi ise sistemimizin oyun performansına yakından bir bakış atalım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Asus ile birlikte hazırladığımız hazır sistemimize göz attık. Sistemi satın almak için aşağıya bıraktığımız linklerden Sinerji Bilgisayar web sitesine ulaşabilir veya daha detaylı incelemek isterseniz Altunizade mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, Sinerji Bilgisayar YouTube kanalına abone olmayı, merak ettiklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben Sezgin, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.